13. Kısım Vücut mertebelerinin özetlenmesi. Daha önce ayrıntılı olarak beyan olunan vücudun 7 tenezzül mertebesini özet olarak da anlatmak faydalı göründüğünden aşağıdaki şekilde beyan olunur. Birincisi, tayyünsüzlük, mutlak ve salt zat mertebesidir. Bu mertebede vücut, bütün vasıf ve sıfat izafesinden münezzeh ve her kayıttan ve hatta mutlaklık kaydından dahi mukaddestir. Bu mertebe Hak Teâlâ'nın özüdür ki, onun üstünde başka bir mertebe yoktur. Kesinlikle bütün mertebeler onun altındadır. Buna ahadiyet mertebesi derler. İkincisi, ilk tayyündür. Bu mertebe Hak Sübhanehu ve Teala Hazretlerinin kendi zatını ve sıfatlarını ve bütün mevcutları biri diğerinden ayrı olmamak üzere öz olarak bilmesinden ibarettir. Buna da vahdet mertebesi ve hakikati Muhammediye derler. Üçüncüsü, ikinci tayyündür. Bu mertebe Hak Sübhanehu ve Teala Hazretlerinin kendi yüce zatını ve yüksek sıfatlarını biri diğerinden ayrılmış olarak ayrıntı yönleri üzere bilmesinden ibarettir. Buna da vahidiyet mertebesi ve hakikati insaniye derler. Dördüncüsü, ruhlar mertebesidir. Bu mertebe, katışıksız soyut şeylerin varlıklarından ibarettir. Yani burada madde ve terkip yoktur ve bunlar kendini ve kaynağını ve benzerlerini idrak edebilirler. Beşincisi, misal mertebesidir. O da birleşik latif şeylerin varlığından ibarettir ki, bunlar parçalanmaz ve yırtılmaz ve yapıştırılmazlar. Rüyada ve aynada görülen hayali suretler gibi. Altıncısı, cisimler alemi mertebesidir. Bu mertebede kesif birleşik şeylerden ibarettir ki, bölünme, parçalanma ve yırtılma ve yapışma kabul ederler. Yedincisi, mertebelerin hepsini yani cismani ve nurani ve vahdet ve vahidiyet mertebelerini toplamış olan mertebedir ki, insanı kamil derler. Bu mertebe mutlak vücudun en son tecelli ve en son elbisesidir. Tahkik ehlinden bazıları vahdet mertebesiyle vahidiyeti birleyerek ve insanı kamil mertebesini şehadet mertebesine katarak beş mertebe itibar ederek bunlara Hazarat-ı Hamse yani beş Hazret ismini verirler. Bunlara göre mertebelerin isimleri şöyle olur: Ahadiyet, vahidiyet, ruhlar, misal ve şehadet. Bazıları da dört isimle özetleyerek lahut, ceberut, melekut, nasut derler.
Lahut, keyfiyetsiz ve renksiz olan zattan ibarettir ki buna Hu ile işaret ederler. Ceberut, ilk tayin ve öz olarak müşahededen ibarettir ki Allah ismiyle isimlendirirler. Onun için Hu isminin zikrine Lahuti ve Allah isminin zikrine de Ceberuti derler. İlk cem'ul cem, yani cemlerin cem'i ve ikincisi cem makamıdır. Melekut, ruhlar alemiyle misal aleminin bir arada toplanmasından ibarettir. Nasut, şehadet alemiyle Hazreti insanın bir arada toplanmasından ibarettir. Bunlar itibarlardan ibaret olup dedikodu mali değildir. Şimdi insan fertlerinden birisi yükselerek bu mertebeler ona bizzat hakikatini idrak ile zevkan açılır ve bu mertebeleri kendi zatında bulursa ona insanı kamil derler ve onun bu haline uruç ve miraç ismini verirler. Bu uruç, yükselme ve genişleme tam olarak ancak Peygamberimiz Efendimiz olmuştur. Çünkü yukarıda anlatıldığı üzere isimlerin tümüne görünme yeri oluşu eşitlik yolu üzeredir. Ve bu makam, makamı Mahmud'dur. Diğer insanı kamillerin bu makama ulaşmaları mümkün değildir. Bu makam yetimin malıdır. Yani yetimin malına yaklaşmayın. En'am suresi 6. ayet. Tabidir ki diğer kamillerin miracında bu makamın zevki yoktur. Çünkü hakikatleri bu zevki engeller.